Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın 4. bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün artık dediğiniz şeyi gerçekleştireceğim ve madene gideceğim arkadaşlar. Bugün madene gideceğiz. Tamam hadi hiç şey yapmayalım. 15 dakikamız var. Kendime bir araç gereçler yaptım. Taş balta, demir kazma, demir kazmayı yaptım arkadaşlar kendime. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle şu yandan gidebiliriz ya. Şu karşıdan. Denizleri de sevdim ya. Şu zombiler şey. Şuraya gitsem güzel olur. Arkadaşlar bugün belki madene de gidemeyiz. Öyle gözüküyor. Ben buraya nasıl gideceğim? Heh, tamam. Şöyle karşıya geçmiş olduk. Gidelim. Oo, burası küçük bir yere benziyor. Şimdi bizim köy burada kaldı. Şu karşıya geçelim mi? Bence karşıya geçelim. Kalkalım. Arkadaşlar iklime birkaç video, iki videoda da falan yok. Bu ikinci oldu çünkü okula ben 3'te geliyorum. Şurada kendime birazcık yiyecek. Sen de kesmem lazım inekçim. Reklam girdi arkadaşlar, her zaman olduğu gibi. Şu reklamda bir geçse. Neden hep telefonlar 9.55 gösteriyor?
Ama şimdi buraya sıcak
Hı?
Yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor, sanki kar gibi yağıyor. Küçük küçük yapıyor.
Annem geldi arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kardeşim orada tabletle oynuyor. Biz karşıya geçtik mi?
Keşke yatak alsaydım be. Keşke. Yani geçmişiz karşıya. Şimdi buradan kazmaya başlayalım. Meşale de yok. Bakır. Keşke kömür olsa. Keşke bunların yerine demir olsaydı. Şöyle bizim. Şu anda aşağı inelim. Demir. Demir buldum. Şurada bir tane farm yapsak ya. Yanında odun var mı? Odun da yok. Şu kadar yeterli bence. Hadi be. Of. Ben yukarı geri mi çıksak? Yukarı geri çıkacağız arkadaşlar. Evet, yukarı çıkacağız maalesef. Ne oldu? Reklam girme ya. Of. Şöyle bir tane yatak ve odun almak bizim için yeterli olacak arkadaşlar. Sadece ya.
Sen de reklam atla ha. Hadi be. <clears throat> Tamam. Ya salon geçti o da. Salon geçti. Tamam. Kız olacağım. Hadi bakalım. Bakalım. Oyuna devam edelim. Oradan yukarı çıkıyoruz. Tamam. Aa, iki tanemiz mi kaldı? Maalesef Deload kullanacağım. Bizim eve gitmemiz çok uzun sürecek. Ne bulaş? Ha, bizim köy oradaymış, yakınmış. Köylü zombi. Nerede 3 tane çıktılar. Gelin lan. Gelin lan. Macerada yaşıyorum birazcık arkadaşlar. Bana vuracaksınız. Vuracaksınız. Tamam abi. Abi gözünü seveyim abi. Kaç kişi geliyorsunuz lan? Tekrar tekrar gelsenize. Benim eve kaçmam lazım. Etrafım sarıldı. Kaç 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 kaç. Baltayı eline kaç. Tamam. Kaç kaç eve eve. Eve kaç eve. Geldim tamam, eve geldim. Tamam tamam. Yatalım. Yatalım, bir sabah olsun. Bugün de madene gidemiyoruz. Gel lan.
Ah! Ne buldum? Zincir miğfer. Aa! Ama arkadaşlar bunları sete saklayacağım. Da set için yer yok. Boş bir şey var mı? Çöp mü? Bak 22 tane bakır toplamışız. Bakırdan set oluyor mu arkadaşlar? Şu bakırları ben bir eritmek istiyorum. Dur. Maden. Çok hızlı arkadaşlar. Bir tane var mı? Şey maden eritme ocağından. Yine reklama girdi. İşte bu sesi çıkartabiliyor musunuz? Şöyle şimdi şu bakırlardan bir tane set yapabiliyorsak set yapalım ya. Ama 1.20'de. Maden eritme ocağından bizde var mı? Kullanmak istiyorum. Yok. <laughs> Şimdi 23 tane demir var. Değil mi? Birisi var. Şurada. Çöp. Seni atacağım. Bunlardan şey oluyor mu? Table'a gir. Ha. Yapılamıyor. Yapılamıyor. Aga be. Arkadaşlar o zaman bizim video bu kadardı. Bugünlük bu kadar. Bugün kısa oldu. Evet, bugün kısa oldu arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz. Bugün de maden yine gerçekleşemedi. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.